Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Rabbimiz Allah Celle Celaluhu'nun birliğini tasdik ederiz. Onu överiz, ona hamd ederiz. Salat olsun Nebi Aleyhisselam'a. Selam olsun önceki nebilere ve sonraki iyi insanlara. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde din konusunda ve kavramları konusunda şöyle ortalama bir bilgiyle sizi baş başa bırakacağım. Öncelikle bu başlığa niye selam verdim? Onu sizinle paylaşayım. Malum geçen haftaki sohbetimizde Miraç ve Mucize başlığıyla bir konuşma yapmıştık. Miraç en büyük mucize. O konuşmayı dinleyen kardeşlerimizden birisi, biraz teknik bir konuşmaydı. Biz Miracın ruhi boyutundan ziyade mucize oluşu, mucize olarak kabul edilip edilmemesiyle ilgili birkaç cümle söylemiştik. Bir kardeşimiz dedi ki, hocam siz konuşuyorsunuz ama dinleyenler sizin söylediğiniz cümleler içinde geçen kelimeleri anlamayabilirler. Altyapıları olmadığı için, geçmişleri olmadığı için din ve kavramlarıyla ilgili sizi anlayamayabilirler. O kardeşimizin bu uyarısından sonra ben bu başlıkta sizlerle kısa bir konuşma yapmayı arzu ettim. Öncelikle şunu söyleyelim. Her alanın kendisine has kavramları vardır. Mesela bir tarihçinin kavramları vardır, coğrafyacının kavramları vardır. Tıbbın, tabiplerin, doktorların kavramları vardır. Bazen onların söylediklerini onların yanında dinlediğimiz zaman anlayamadığımız olabilir. Kavramları bilmiyorsak, kavramların içini dolduramıyorsak, hatta hayatın kendi içinde bile konuştuğumuz kelimelerin kavramlarını içini yeterince dolduramıyorsak, anlayamıyorsak hayatı da anlayamayız, insanları da anlayamayız. Dolayısıyla kardeşimizin uyarısı aslında yerli yerinde doğru. Nitekim geçen hafta konuşmamız içinde Dini delillerden söz ettim ben. Edille-i şer'iyye diye bir kavram ve aynı zamanda dini delillerin içerisinde kitap vardır, sünnet vardır dedim. Kardeşimiz de kitap kelimesinin ne olduğu konusunda herkesin bir bilgisinin olmayabileceğini söyledi. Doğru da söylüyor. Biz buna ayrıca bir iki dakika değineceğiz ama sözü baştan alayım. Din müstakil bir kurumdur. Din kurumunun sahibi Allah Celle Celaluh'tur. Bizim pek çok tanımlama yapılır dinle ilgili. Ülkemizde genellikle ben öğretmenlik yaptığım için yıllarca bir çok meşhur olmuş Ahmet Hamdi Akseki'nin bir tanımı vardır. O dini tanımlayan bir tanım olarak şöhret bulmuş ve onu kullanmışızdır. Tanımlaması şöyledir. Allah tarafından ortaya konulan, kendi istek ve irademizle seçtiğimiz, bizi iyi olan işlere yönelten ilahi kanunların bütünüdür. Bu tanımlamanın içinde 4 madde var. Maddelerden birisi, dini ortaya koyan peygamber değildir. Nitekim bugün Batılılar, biz de diyoruz İsevi, İsa Aleyhisselam'a iman edenler, ancak Batılılar bu manada peygamberleri dinin sahibi olarak görürler. Özellikle de İslam dinini anarken Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı, peygamberimizi dini ortaya koyan olarak anlarlar ve takdim ederler. Çok büyük bir yanılgı bu. Resulullah Aleyhisselam da kendi istekleri doğrultusunda dine en küçük bir şey ilave edemeyeceği gibi dinden en küçük bir şey de çıkaramaz. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Kur'an ayetidir bu. Necm suresinde ilk 5 ayetin içinde o kendi canının istediği gibi konuşmaz. Dolayısıyla Resulullah Aleyhisselam'a gelen vahyi, yani Allah'ın onun kalbine ezberlettiği cümleleri insanlara anlatır ve bizzat kendisi de insanlara anlattığı bu sözleri yaşamaktan sorumludur. Anlayıp anlatmaktan sorumludur. İnanmaktan sorumludur. Nitekim Bakara suresinde çok şöhretli, yatsı namazı sonrasında sürekli okunan iki ayet vardır. Bismillah. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mü'minun. Resul sallallahu aleyhi ve sellem iman etti.
Kendisine indirilene, yani Peygamber Aleyhisselam ve müminler de tabii. Peygamber Aleyhisselam kendisine iman etti. İndirilene iman etti. Yani Allah'tan kalbine ezberletilen bu vahye sadece bir böyle postacı olarak değil, iman etti. Ve müminler de hakeza. Küllün amene billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih. Hem müminler hem Peygamber Aleyhisselam Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Ederler de değil, ettiler. Dolayısıyla din Allah tarafından ortaya konulmuştur. Dinle ilgili kullanılan bir kelimenin kaynağı Allah'tır. Allah bize öğretir. Mesela işte el-kari'a, mel-kari'a. Kari'a nedir? Kari'a nedir? Ve ma edrake mel kari'a. Kari'ayı sana öğreten nedir? Kari'a, ödleri patlatan, gönülleri çatlatan çok şiddetli bir sarsıntı ve sesin adı. Yani kıyamet. Bu kelime kullanıldığında kari'a kelimesi, Rabbimiz bu kelimeyi açınca müminlere bir yeni anlam doğdu. Mekke müşrikleri kari'ayı dini bir terim olarak kullanmıyorlardı. Böyle bir şey de değildi. Kıyamet anlamına daha anlaşılır biçimde söyleyeyim. Kıyamet anlamına kari'a kelimesini Mekkeliler kullanmadılar. Ama Kur'an kari'a kelimesini kıyamet anlamına kullandı ve bir kavram doğdu. Kıyametin bir ifadesi, bir kelimesi doğdu. Dolayısıyla dinde mucize dediğimizde mucize denilen kavram insanların kendi akıllarından uydurdukları bir şey değildir. Dayanakları vardır. Kitabımızda o yüzden geçen haftaki konuşmada Allah Celle Celaluhu mucizeyi daha ziyade ayetler olarak kelimeyle ifade eder. Ayetler, mucizeler demektir. Bir defa Allah tarafından ortaya konuldu. O zaman Allah ortaya koyduğuna göre kitap kavramını da Allah Celle Celaluhu ortaya koymuştur. Nitekim Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitab la raybe fihi. Elif, Lam, Mim. İşte bu kitap, önünüzde duran gördüğünüz kitap, onun Allah'tan geldiğinde, Allah'ın vahyi olduğunda, Allah'a ait sözler olduğunda herhangi bir şüphe yoktur. Dolayısıyla kitap deyince Kur'an anlaşılır. Kitap nedir? Kur'an'dır. Resulullah Aleyhisselam kendisine vahiy gelmeden evvel kitap nedir bilmezdi.
Ta ki vahiy geldi, onu öğretti. Dolayısıyla bir dinin ana unsurudur. Olmazsa olmazı din Allah tarafından ortaya konulmuştur. Dolayısıyla zekat kelimesini Allah seçmiştir Celle Celaluhu. Sadaka kelimesini Allah Celle Celaluhu seçmiştir. Efendim savm kelimesini, oruç kelimesini Allah seçmiştir. Efendim namaz kelimesini, kıyam kelimesini, rükû kelimesini Allah seçmiştir. Bunlar dinin kavramları. Sonra mesela İnna Allahe ye'muru bil adli, adalet kelimesini Allah Celle Celaluhu seçmiştir. İhsan diye bir kavram seçmiştir. Onun ne anlama geldiğini mümin bilmek zorundadır. Efendim takva kelimesini Allah Celle Celaluhu seçmiştir. Bütün bu kelimeler birer kavramdır. Bunlar üzerinde tabii özel konuşmak ve bunları uzun uzun anlatmak gerekir. Dolayısıyla dinle ilgili bir konuyu, mevzu diyecektim şimdi. Yeniler konu diyorlar. Bir konuyu anlayabilmek için dinin kavramlarının içini doldurmak lazım. O yüzdendir ki mesela Osmanlılar'da çok güzel eserler verilmiş. Onlardan birisi de ahlak terimleri ile ilgili yazılmış efendim bir sözlüktür. Ahlak terimleri ile ilgili veya din terimleri ile ilgili yazılmış kitaplar var. Efendim bizim şu anda elimize ulaşmış Kur'an-ı Kerim'de geçen din kavramlarıyla ilgili yazılmış eserler var. Dolayısıyla bu dini anlayabilecek kadar konuşulan temel konuların kelimelerinin içini doldurmamız lazım. Bunu öğrenmekle olur. Bunun özel bir eğitimi, illa İmam Hatip Lisesi de demiyorum yani. Başka türlü başka yollar da konulabilir ama İmam Hatiplerde işte bu anlamda bir çalışma var. İkincisi, dini ortaya koyan Allah. Allah Celle Celaluhu ne koyduysa ortaya, ne kavramı hangi anlamda kullandıysa o öyledir, o şekildedir. Yani Allah'ın ortaya koyduğu hükümler vardır, efendim tanımlar vardır, ifadeler vardır. O nasıl ifadelendirdiyse o öyledir. Peygamberimiz dahil hiçbir beşer Allah'ın bir anlamını ortaya, bir anlamla ortaya koyduğu kelimeyi, hükmü değiştirme hakkına sahip değildir. Nitekim iki ayrı ayette Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin Allah'ın ortaya koyduğu kavramları, kelimeleri, hükümleri kendi akıllarınca değiştirdiklerini ifade eden iki ayrı ayet-i kerime vardır. Allah Celle Celaluhu bir anlamı, bir hükmü bir manaya koymuştur. Efendim, Rabbi Zülcelal'in ortaya koyduğu bu anlamı insanlar değiştirirler, değiştirmişlerdir. Mesela günümüzde çok basit söyleyeyim. Dinin kavramları içinde faiz, ahirette azabı olan, dünyada felaket getiren bir şeydir. Dinde bir kavramdır, böyle bir kavramdır. Ama faiz bugün için ekonominin olmazsa olmaz, vazgeçilmez unsuru ve helal gözüyle bakılır. Efendim ve vergisi verilmiş malın kutsallığından söz edilir. Ama burada vergi ile ilgili kastedilenin zekat olmadığını biz biliyoruz. Dolayısıyla bir kavram değişikliği vardır. Efendim bu çok önemli. Birincisi bu. İkincisi, din öyle bir özelliğe sahip ki biz onu kabul ederiz. Kabul etmezsek din bizi bağlamaz. Kendi istek ve irademizle efendim seçtiğimiz bir şeydir. Nitekim Batı'da Müslüman olanların hayatları ile ilgili onlarla yapılmış röportajlar vesaireyi internet üzerinden araştırırsanız efendim bir takım isimler tek tek Ömer Faruk Abdullah diye birisi var mesela. Amerikalı Müslüman olmuş efendim. O insanların Müslüman oluş süreçlerine bakıldığında ilk onların kalplerinde imanın kökleşmesini sağlayan şey kendi iradelerinin dini tercihte özel bir önem kazanmasıdır. Yani onlar kendileri seçmişlerdir. Araştırmışlar, bakmışlar, mukayese etmişler, seçmişler. Din irade ile seçilen bir şeydir. Maalesef günümüzde yaşadığımız ortamda iradeyle seçilen bir din bizim hayatımızda pek söz konusu değil. Çünkü din öğrenilmiyor, din öğretilmiyor. İlkokuldan itibaren eğitim programlarımızın içerisinde mesela tarih okuyoruz ama içinde peygamberler hangi asırda kimlerin döneminde yaşamış, dini nitelikler bunlar yoktur. Tarihin efendim bir alt dalıdır, alt birimidir. Elhasıl bir körlük var, yani bilgi körlüğü var. Allah bizi affetsin. Sonra dinin bir özelliğidir. Seçilen din insanı iyi işlere yöneltir. Mesela katil yapmaz, yağmacı yapmaz. İşte bugün Rusya efendim hiç sebep yokken Yüklendi Ukrayna'nın üzerine. Böyle sebepsiz davranışları kolay kolay dine iman eden insan gerçekleştiremez. Hırsız yapmaz, yalancı yapmaz, yalan şahitlik yapan insan haline getirmez veya piyasa ekonomisi içerisinde haksız kazanç yapan, haksız kazanç sağlayan bir insan yapmaz. Aile hukukunda kadına şiddet uygulayan bir insan yapmaz. Bütün bunlarda manipüle edilmiş bilgiler ve yorumlar var. Günümüzde özellikle din ve dindar insanların şiddet yanlısıymış gibi ailede gösteren, bu anlamda ifadeler kullanan anlayışlar var. Bunlar tabii biraz kasıtlı, biraz ciddi propaganda ürünü, özellikle sosyolojik ve psikolojik tahlilleri yapılmış kelimeler ve olaylar kullanılarak toplum zihninin yönlendirilmesinin sonucu. Bizim bunlara karşı son derece ciddi bir tavır almamız gerekir. Yani tavırdan kastım gene vurdulu kırdılı bir tavır değil. Oturup dinimizi ve dinimizin temel prensiplerini anlamamız gerekir. Bir zamanlar Berlin'de beni aldılar, bir nikah vesilesiyle bir yere götürdüler. Gittim, bizim efendim Türkiye'den bir aile, bir Alman hanımefendi kızla bir delikanlı bizim Türkiye'den evlenecekler. Nikahlarını kıymamı istediler. Aile illa diretti. Kız Müslüman olsun, nikah öyle kıyılsın. Efendim, bunun üzerine ben hanım kıza anlattım. Bunların Müslüman olmasını istediklerini söylediler zaten, Almanca aralarında rahat konuşuyorlar. Bana da tercümanlık ediliyor. Ben hanımefendiye dinin ne olduğunu anlattım. Ben bir cümle söylüyorum. Din şudur. Bizim bu Türkiye'den giden ailemiz, aa öyle mi? Allah Allah, bak bunu hiç bilmiyorduk. Yani aslında Müslüman, o Alman kız Müslüman olmaya çalışırken bizimkiler de İslam'a ait bir takım değerleri yeni yeni öğreniyorlardı. Dolayısıyla biz kulaktan dolma, tepeden inme, bir takım basma kalıp cümleler, işte basının kullandığı, medyanın kullandığı yaklaşım biçimleriyle dini anlamaya ve yorumlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla ben geçen hafta mucize konusunu konuşurken özellikle alanımı daraltmıştım. Kim muhatabım onu daraltmıştım. Her kim efendim miracı kabul ediyorsa onlara konuşmuştum. Kabul etmeyenlerle ilgili başka türlü bir konuşma yapılıyor. Onu da tecrübe etmişizdir. Dolayısıyla din bizi iyi olan işlere yöneltir. Çirkin ve kötü olan işlere yöneltmez. Asla. Ayrıca dinle ilgili en önemli ilke, en son söylenen cümle ilahi kanunlardır, beşeri kanunlar değildir.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden çıkmış kanunlar değildir. O yüzden dinle ilgili ortaya konulan fıkıh kitaplarında efendim uygulama alanına ilişkin hükümler ikiye ayrılırlar. Bir, naslar. İşte geçen hafta bu nas kelimesi. Yani mutlak deliller, yani kitabın, yani Kur'an'ın ortaya koyduğu ana cümleler ve sünnetin, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koyduğu ana cümleler. Çünkü Peygamberimiz de bizzat Rabbimiz tarafından denetlendi. Söylediklerinden kabul edilmeyecek olan olursa Rabbimiz onu hemen Efendimiz'e bir vahiy yoluyla, vahiyle onu uyardı, böyle olmaması gerektiğini, ona uyardı, böyle davranmaması gerektiğini ona söyledi. Ama bazen de kapalı olan alanları Peygamberimiz Aleyhisselam açtı. Yani onu anlamlandırdı, onun anlamını genişletti. Bu durumda dahi Allah'ın denetiminde ve gözetiminde, Allah'ın Celle Celaluhu razı olmadığı, razı olmayacağı hiçbir şeyi söylemedi Resulullah Aleyhisselam. O yüzdendir ki Kur'an'da Allah'a tabi olun, İttebi'u mâ yuhâ, vahyolunana tabi olun emri varken, beraberinde de atiullah emri varken, onun beraberinde ati'ur rasul, peygambere de itaat edin emri vardır. Çünkü peygamberin bütün sözleri, bütün konuşmaları, bütün davranışları, her hali Rabbimizin süzgecinden geçmiş, tasarrufundan geçmiş, onaylamadığı şeyleri Allah Resulü icra etmemiş, işlememiş, yapmamış. Eğer yapmışsa, onaylanmıyorsa uyarılmış, bunu yapmaması için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a uyarıda bulunulmuş ve Allah Resulü geri dönmüştür. Bu uygulamadan geri dönmüştür. Dolayısıyla olmazsa olmaz naslar, yani nas kesin bizim için hüküm ifade eden delil demektir. Delil. İşte Miraç olayı da Kur'an'da zikredildiği için açıkça Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semi'ul basir. Bu birinci ayette kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah'tan söz ediliyor. Allah yürüttüğüne göre, yürüme eylemini Peygamberimizin kendi gücü yapmadığına göre biz buna mucize demiştik. Dolayısıyla mucize ayet de deniyor buna. Allah'ın bir ayetidir bu. Dolayısıyla mucize Allah Celle Celaluhu'nun bir peygamberin eliyle tecelli ettirdiği bir kavram daha geldi şimdi. Tecelli ne? Açığa çıkardığı, uygulama alanına soktuğu efendim olağanüstü beşer takatinin, yani insan gücünün üzerinde gerçekleşen tabii kanunlar dediğimiz kanunlara aykırı. Mesela Kızıldeniz'in yarılması tabii kanunlara aykırı bir şeydir. Bu çerçevede işte buna mucize denir demiş.